Arda, Melodi, Berin anne, Lady. Her şeye rağmen abiye. Hayatı küsme nedenlerim, ben geldim. Kurbanlık kuzunuz geldi. Alo.
Acil bir durum var babacığım.
Evet, acil bir durum var. Çünkü babanızın beynine kan gitmiyor. Neden? Hep gelenekleri unutan iki tane geri zekalı çocuğum var benim. Okuzluk ediyorsunuz. Ben size geleneği göreneği her geldiğimde öğretmeyeceğim. Bak kızım, bir baba işinden şayet yorgun argın eve geliyorsa çocukları veya evin hanımı, ki öyle bir kadının yaşadığını ben tahmin bile etmiyorum, terlik tutarlar babaların ayağına. Ben bunu her seferinde anlatıyorum size. Ama sizin aklınız bir tek okuz diye çalışıyor. Aferin. Ama geç kalınmış bir aferin. Aciliyet nedir?
Biz de acil olarak sana annemle ilgili bir son dakika gelişmesi söyleyecektik babacığım.
Evet babacığım.
Öldü mü? Ağzını gebeliğiyle konuşuyorsun, ne dediğini anlamıyorum ki. Sanki anan öldü, ben gidiyorum toprağını gömeceğim. Ne diyorsun ya? Kızım kim seslendiriyor seni? Ben sana demedim ağzın geveliğe geveliğe konuşma diye. Bak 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 bak. Ne? Sen anladın mı lan bunu dediğinden?
Ben konuyu kaynağından bildiğim için. Evet anladım babacığım.
Bu ne lan, pazar listesi mi? Bugünkü ihanetimden sonra bir daha yüzümü göremeyeceksin Erman. Ben annemle evi terk ediyorum. Not, Allah belanı versin. Not iki, boyun devrilsin, altında kalırsın inşallah. Abiye. Abiye!
Aşkım, sevgilim, hayatım, güneşim, dünyalar güzeli karıcığım neredesin?
Hoş geldin aşkım. Aşkım hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk bir tanem. Aşkım iyi misin sen?
İyi ne demek Gökhan'cığım? İyiyim hayatım, süperim, süperim, süperim. Sen nasılsın?
İyiyim, süperim. Ya aslında e, çok iyi değildim sabah çünkü bir tane Erman Kuzu gene arabayı dağıttı. O yüzden servise bırakmak zorunda kaldık ama dostluk kazandı.
Aha.
Çünkü Erman Kuzu evi çok beğendi.
Ay geliyorum benim aslan oğlum. Geliyorum canımın içi. Ama bak baban geldi. Babanı bir karşılayayım. Ondan sonra ben senin yemeğini vereceğim. Canımın içi benim. Canımın içi.
Aşkım ne oldu siz canavarla yani oğlumuzla bayağı bir kaynaşmışsınız.
Aa, kaynaşmak ne demek Gökhan'cığım? O benim bir tanem. O annesinin bir tanesi. Canımın içi benim. Canımın
Ay sensin benim canımın içi, sensin benim canım. Bak ama kıskanırım sonra, bu kadar da sevme yani lütfen.
Aa, kıskanmak mı? Gökhan'cığım bugün oğlumuz o kadar büyük bir kahramanlığın altına imza attı ki... Yani onunla ne kadar gurur duysak azdır. Canımın içi benim.
Kahramanlık mı?
Evet, evet.
Abi babası gibi babasına çekmiş, ben sana söylüyorum. Ne yaptı? Yangından birini falan mı kurtardı?
Hayır.
E böyle hani sokakta çocuk top oynarken top yola kaçtı, arabanın altında kalacakken üstüne atlayıp onu kurtardı değil mi? Kesin yaptım.
Hayır, hayır. Ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Abiye kuzunun anasının köpeğine tecavüz etti.
Ay, benim oğlum Abiye Kuzu'nun anasına, e, anasının yeni köpeğine tecavüz mü etti?
Evet. Ay dur. Sosisler oldu. Sosislerini getiriyorum ben bu canım oğlumun.
Selamünaleyküm Gökhan.
Merhabalar Erman abicim, hoş geldin.
Abiye'nin anası burada mı?
Şu an burada değiller ama her an gelebilirler.
Ne demek yani her an gelebilirler? Ne gibi, ne anlamda?
Ay yani sizin olayınız bu değil mi abi? Yani ailecek kapıdan, çatıdan, bacadan, her taraftan hani bir anda çıkıp gelebiliyorsunuz ya şu an olduğu gibi. Hatta bunun e, şarkısı bile var. E, bir gece ansızın gelebilirim. Eğer bekliyorsan uyumamışsan. <laughs> Hatırlıyor musun abi? <laughs>
Ben gülüyor muyum Gökhan?
Hayır, gül, gülmüyorsun.
E sen niye gülüyorsun?
Komik geldi ama sana gelmediyse sorun.
Ya Allah'ını seversen gece gece. Abiye! Abiye! Ya neredesin? Kusura bakma Gökhan, ayaklarıma giriyor. Kafam atık saatin.
Rica ederim, rica ederim abicim.
Ya bak benim bir suçum yok. Neredeysen çık. Ben masumum. Benim suça Gökhan itti.
Suç derken abi?
E tabii ki yani. Oğlum ben sana demedim mi çok dikkatli olalım diye? Bu konut projesini abiye ile anası duyarsa beni bitirirler demedim mi?
Evet, e, evet dedin, dedin abi.
E duymuşlar oğlum. Seni bir ara bitireceğiz diye not bırakıp evden kaçmışlar.
Evden mi kaçmışlar? Aa, yani aa, çok üzüldük ya Erman abi.
Abiye! Abiye! Neredesin? Abiye! Abiye! Şunu al buradan ya. Ya abiye neredesiniz? Allah'ınızı seversiniz gelin ya. Ben zaten gösterecektim sana broşürlerini. Ben bir şey yapmadım, masumum. Hepsi fişikledin bunları. Hepsi fişikledin.
Aa, ben kimseyi fişneklemedim ya. Öyle bir şey yapmadım ya. Ben de senin gibi yeni geldim işte. Ne alakası var yani? Ne abiye kuzu ne de anasını falan görmedim ben bugün.
Kız Seval bak sakladıysanız çıkar. Bak sen tabi beni tanımıyorsun. Bak senin ağzını burnunu dökerim bak burada. Bak cinnet zaten dört tane geliyor bu tarafa doğru. Söyle çıksınlar. Ne el kol hareketi yapıyorsunuz? Çıkartın hadi.
Erman Bey, bakın abiye kuzuyla anası burada değiller. Biz nerede olduklarını da bilmiyoruz. Yoklar yani.
Burada değiller.
Yemin et burada yoklarsa.
Nasıl?
Aa, nasıl yani?
Yani ekmek lütfat çarpsın de. Bak gözlerimin içine bak, kaçırmak yok gözlerinizi. İkiniz de dönün bu tarafa doğru.
Aa,
Allah belamı versin ki biz bunları burada saklamıyoruz diyeyim bakayım.
aa, abi, Erman abi böyle akşam akşam bize belamı...
Söyleyin. Deyin dedik lan. Deyin dedim benim karım kayıp.
Allah belamızı versin görmedik.
Versin, görmedik.
Hmm. Yok öyle mi?
Aa.
Aferin, aferin. Gözleriniz hep sabit kaldı. Hiç kaçırmadınız. Doğru söylüyorsunuz, aferin. Kusura kalmayın. Moralman biraz bozuyorum ben Seval Hanım. O yüzden böyle biraz gergin mi... E, yüksek sesle size karşı müdahale etmiş olabilirim ama Gökhan beni anlayışla karşılıyor zaten yani. İyi bir komşu, iyi bir komşu. Abiye neredesin? Allah Allah. Hiçbir şey yapmazdı bunlar ya. Nereye kayboldular? Telefonları da kapalı. E, saat geç oldu Gökhan.
Çok geç oldu. Tüh, tüh, tüh yani tüh. Yani biz şu anda kaygıdan falan mahvolmuş durumdayım.
Evet, evet.
Elim ayağım.
Ay gerçekten bak benim de böyle mideme bir ağrı saplandı resmen.
Ya giderken hakikaten sana hiçbir şey söylemediler mi? Görünmediler mi yani?
Yok hayır yani sabah Berin Hanım buradaydı bir ara köpeğiyle birlikte. Abiye Hanım yoktu ama.
Evet. Evet.
Ee, sonra işte bizim canavar Berin Hanım'ın köpeğinin ırzına geçtikten sonra da bir daha görmedim kimseyi ortalıkta.
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. Bir dakika, bir dakika. Sizin köpek.
Evet.
Evet.
Karabaş.
Evet.
Evet.
Benim kayınvalidemin köpeğine tecavüz etti.
Evet.
Evet.
Ben bunu yerim. <laughs> Aslanım benim. Isırım ulan, gir gir.
Yok yok hiçbir şey yapmaz abi, sevebilirsin.
Gir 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 gir. Mumuş, mumuş.
Ee, momoş değil abi, canavar.
Canavar diye köpek ismi mi olur lan? Köpeği sevdirtmiyorsunuz. Öyle isim takılır mı? Gel buraya gel gel. Adı Komir olsun, Komir. Aman oy babam.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.